Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzda yirmi dokuz Eylül tarihli yatırım fonları raporumuzu inceleyeceğiz. Geçtiğimiz haftanın en yüksek getirili fonlarıyla başlayalım. Zirvede H K M, Hedef Portföy Başak Hisse Senedi Serbest Fonu yüzde on beş nokta yetmiş altı getiriyle yer alsa da gümüş fonlarının ağırlıkta geçtiğimiz hafta öne çıktığını görüyoruz. Ons gümüşte dikkate değer bir artış yaşandığından dolayı gümüş fonlarında haftayı iyi bir performansla tamamladığını söyleyebiliriz. Geçtiğimiz hafta D K R Deniz Portföy on dördüncü Serbest Fon yüzde on dörtlük kaybıyla öne çıktı. Haftanın kaybettiren fonlarında ağırlıklı olarak hisse senedi serbest fonlarını görüyoruz. Haftanın zirvede olan fonu için H K M demiştik. Detayına bakalım. iki bin yirmi üç yılında kurulmuş bir hisse senedi yoğun fon. Varlık dağılımında hisse ağırlığının yüksek olduğunu görüyoruz. Tabii hisse fonu olduğu için de risk derecesi yedi. Fonun üç aylık getirisi yüzde elli dört nokta altı, aylık yüzde elli dokuz ve bir yıllık getirisinin de yüzde otuz bir olduğunu ve ölçüt getirisinin önünde yer aldığını görüyoruz. Geçtiğimiz haftanın kazandıran fon grubu kıymetli madenler, kaybettireni ise hisse senedi fonları oldu. Yatırım fonlarına para giriş çıkışa devam ediyoruz. yirmi iki yirmi dokuz Eylül tarihleri arasında elli bir milyar T L para girişi gerçekleşti. Yatırım fonlarındaki aktif büyüklük de yedi nokta dört trilyon liranın üzerinde. Para piyasası fon büyüklüğü bir nokta iki, serbest fonlar fon büyüklüğü dört nokta altı trilyon lirayı aştı. Son haftada katılım ve kıymetli madenler fonlarında para girişi olduğunu belirtebiliriz. İş portföy altın fonunda yatırım sayısı önemli miktarda artış göstermiş. Yaklaşık iki bin yatırımcı son haftada bu fonu almış. Koç Holding iştirakleri hisse fonundansa iki yüz elli bir yatırımcının çıkış yaptığını görmekteyiz. Para girişlerinde serbest döviz fonları para girişi oldu. Y T Y, Y C Y, G R U fonlarını görüyorsunuz. Para çıkışlarında para piyasası serbest fonları zirvede görüyoruz. P I P, P T E, D C B fonları ekranda görülebilir. Yatırım danışmanlığı ve bireysel portföy yönetim birimlerince yönetilen I V F fonumuzun yılbaşından bu yana getirisi yüzde yirmi iki nokta altmış dokuz. Fonumuzun stopaj avantajı sürüyor. Fon dağılım önerimize geçelim. Geçtiğimiz hafta normal ve katılım fon dağılım önerilerinde korumacı dağılım getirisinin ilk sırada yer aldığını söyleyebiliriz. Mevcut fon dağılım önerileri de raporumuzda yer almakta. Evet, böylece raporumuzu özetlemiş olduk. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek iyi günler dileriz.